Bugün yine Avusturya'da bir yurttaşımızın evindeyiz ama kimin olduğunu bilmiyoruz. Bu tamamen bir sürpriz yapacağız. Avusturya'da olduğumuz için, burada bulunduğumuz için mutlaka onlar bizi hep ekranda görüyor ama biz istedik ki onlar bizi bugün de evinde görsün. Hadi sen önden git, ben sonra geleyim.
Hadi abi çıkıyoruz. Haydi bakalım.
Bağlama, eşarbını yan bağlama.
Evet, alkış alkış alkış, kocaman alkış.
Merhaba.
Evet.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Bu da bunun oynaması var.
Ama durun bir dakika abi, bir dakika, böyle olmadı.
Cemile, evet. Bu da bunun oyunu var.
Cemile mi oynayacaklar? Böyle olma.
Tabii oyunu var.
Aa, olmaz.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Den den den.